Galiba şu an.
Çok garip bir soru gelmiş ve bunu nereden bildiklerini bilmiyorum. Neden Esin'in alnını kapattınız diye.
Nasıl? Ne alaka yani?
Anlamadım.
Bunu bana yorumla diye bir sürü atmışlar. Ben bunu canlı yayında sizlerle birlikte izlemiştim zaten bu kısmı ve tepkimi vermiştim. Şok olmuştum bu yoruma, böyle diye kalmıştım. Onu da koyarım zaten.
Gelmiş ve bunu nereden bildiklerini bilmiyorum. Neden Esin'in alnını kapattınız diye.
Nasıl? Ne alaka yani?
Anlamadım.
Geçen gece doğada kalırken dedim ki tam uyumadan önce bu odada sivrisinek var.
Ha, ay çok yanlış anladık biz. Biz çok yanlış anladık bu durumu.
Doğa bana
Ama Mina burada pot kırıyor ve burada bana bir sürü insan mesaj atmış. Ne düşünüyorsun sence Mina bilerek mi yaptı? Arkadaşlar Esmin'den bahsediyoruz. Esmin. Mina'nın bilerek yapma gibi bir şey söz konusu değil. Ama şuna katılıyorum. Çok büyük bir pot. İnanılmaz hassas bir konu. Zaten hani olay bilmeyenler için bu konuda bir sürü body shame falan yapılıyordu Esin'e Twitter'dan ve hatta dava sürecine gidildi. Bunu söyleyebilirim. Burada da Mina bilmeden bu konuyla ilgili yorumu okuyor ve bak Esin'in
Diye.
Nasıl?
suratına bakın.
Ne alaka yani?
Anlamadım.
Esin inanılmaz böyle çok üzüldüm. Esin'in o suratını görünce aşırı derecede çok üzüldüm. Bak, baksana.
Hayır, alnıyla ilgili bir problem vardı ya zaten. Ama şu an kapatmadık bilinçli bir şekilde yani. Soğuk ya hani.
Ne oldu anlamadım.
Bere
Süheda da böyle gülmeye çalışıyor falan. Acaba
takıyoruz arkadaşlar.
Hayır.
ne olmuş?
Geçen gün.
Ama halbuki böcek ısırmış arkadaşlar alnını Esin'in. O yüzden hani onu söylemeye çalışıyormuş Mina ama bu alın konusu Twitter'da böyle çok gündem olduğu için çok büyük bir pot kırmış oluyor aslında Mina burada ama ben kötü niyetli olduğunu kesinlikle düşünmüyorum. Asla böyle düşünmüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Ama Mina böyle bir sürü şey olayı var ya, böyle bir sürü yanlış anlaşılan olayı var. O yüzden insanlar ay Mina yeter artık hani gibi bir tutum olmuşlar. Ben talihsiz, çok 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 talihsiz olduğunu düşünüyorum ama Mina'nın asla bilerek yaptığını düşünmüyorum. Katılmaktayım sana. <laughs> Evet tabii ki. Evet. Evet. Hayır Mina yanlışlıkla oldu ama sinek ısırığı, sinek ısırığı değil böcek bir şeyi dedi ona. Mina'yı zorba ilan ettiler. Evet Esmin hani Mina zorbaysa bile ki olduğunu asla düşünmüyorum ama zorbaysa bile Esin'e mi yapacak o zorbalığı? Bir de canlı yayında. Yok yani. Yok efendim yok. Yok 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 yok.